Merhaba ve bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda HiCAD'da profilleri nasıl kesebileceğime değinmek istiyorum. Bunun için öncelikle iki bin yirmi bir yeni bir profil oluşturmak istiyorum. Bunun için bir profile sağ tıklıyorum ve bu komutu seçiyorum. Şimdi bu profil benim için alındı. Bu profili yerleştirmek için iki nokta çekiyorum. Daha iyi göstermek için burada görünümü değiştirmek istiyorum. Şimdi burada bir kenarda bunu kesme imkanım var. iki bin yirmi bir. Bir hava boşluğu girebileceğim küçük bir pencere açılıyor. Şimdi bu taraftan bu kenarda kesmek istiyorum ve diğer tarafta bu profil ucunu bu kenarda, burada bu profilleri bu kadar kolay bir şekilde kestim. Şimdi burada başka bir işlevi göstermek için iki bin yirmi bir numaralı başka bir profil eklemek istiyorum. Burada bu profili bu diagonal üzerinden yerleştirdim. Şimdi komutu bir kez daha başlatmak istiyorum. Ve şimdi burada bu profili bu kenardan kesiyorum. HiCAD'in burada bu alanı uzattığını görebiliyorsunuz. Bunun için burada uzatma ile ilgili küçük bir seçenek var. Şimdi bunu çıkarıyorum ki burayı da kesebileyim. Burada üst köşede her iki köşeyi kesme işlevini bir kez daha kullanmak istiyorum. Yani burada ilk adımda bu köşeyi kesmek veya bu profil ucunu kesmek istiyorum. Ve aynı şeyi bir kez daha yapmak istiyorum. Yani bu kancayı uzatmak her zaman, diğer tarafı her zaman uzatıyor. Bu yüzden burada bu çengeli çıkarmam zorunlu. Ve bu istenen sonucu gerçekleştirmek için